Evet sayın izleyiciler, bugün yirmi üç Şubat iki bin on dört Pazar, e, Kırıkhan ilçemize bağlı Gültepe köyünü ziyaret ettik. Bu köyümüzün önceki ismi Karakışla Köyü. Ne zaman değişti efendim bu köyümüzün ismi muhtarım?
O eskiden beri Karakışla mahalle olarak Karakışla geçer.
Evet.
Ama devlette Gültepe olarak geçer.
Devletimizde Gültepe olarak geçiyor.
Gültepe değil mi?
Evet muhtarım, kaç dönemdir muhtarız?
İki dönemdir bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz yılları arasında yaptım.
Yıllarında bir yaptınız.
He. on sene ara verdik.
Evet.
Tekrar iki bin dokuz iki bin on dört arasında yine seçildim.
Tekrar muhtar oldunuz, seçildiniz.
Evet.
Efendim bu dönemlerde en son dönemde ne hizmetler yaptık? Önceki dönemi on yıl oldu, önce olduğu için şey yapmayalım.
Ne hizmetler? Ya yolları, evet.
En son hizmetimizi anlatalım.
Köyün yollarını yaptık. İşte parkelerini yaptık. Tarım yollarını bazen kısımlarını yaptık.
Evet.
E, cami lojmanını yaptık. E, içme suyu kuyusunu, sondajını yaptık.
Yeni açtınız.
E, köy şebekesini döşedik.
Yenilediniz mi efendim?
E, yeniledik. Heh.
Evet.
E, bunları yaptık bu dönem içerisinde.
Evet efendim, muhtarlık odasımız yap.
E, bir tane Çorum'da bir oda yaptık.
Çorum mahallemize bir tane muhtarlık odası yaptınız.
Çorum mahallemizde bir tane yaptık.
Çünkü köyümüz dört ayrı mahalleden oluşuyor.
E, dört ayrı mahalleden oluşuyor.
Doğru mu efendim? Diğer mahallelerimiz isimleri ne muhtarım?
Evet. E, İskan Mahallesi, işte Karakışla bulunduğumuz Karakışla, alt taraf Çorum, bir de Aydınlı mahallemiz var.
Evet. Karakışla, Çorum, Aydınlı mahallemiz var.
Evet.
Toplamda kaç hane muhtarım burası?
E, seksen civarında.
Dört mahalle, seksen, seksen.
Evet, seksen civarında, evet.
Nüfusumuz ne kadar efendim?
Evet, beş yüz civarında, dört yüz elli beş yüz, evet.
beş yüz civarında. Efendim bu köyümüz Kırıkhan ilçemize kaç kilometre mesafede?
on sekiz kilometre mesafede.
on sekiz kilometre mesafede. Efendim bu otuz Mart seçimlerinde tekrar aday mısınız?
E, adayım efendim, evet.
Adaysınız. Hizmetin devamı için tekrar adaysınız.
Tabii ki, tabii bazı projelerimiz var, onlara, e, evet tabii var.
Çünkü daha köyümüzde yapılacak hizmetlerimiz var.
Ha.
Bunun için de adaysınız. Siz de, biz de Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak mevcut muhtarlarımızı öncelikle destekliyoruz.
Evet.
Çünkü muhtarlarımız zor zamanda muhtarlık yaptılar. Şimdi muhtarlarımızın bir nebze de olsa maaşları bizim gazetemizin sayesinde artırıldı. Çünkü biz her muhtarın röportajına muhtarlara verilen aylık ödenek yetersiz olduğunu belirttik. Çünkü muhtarlara maaş verilmiyor.
Doğru.
Maaş verirse devletimiz S S K'sını yatıracaktı. İki yıldır bu yayınımızı sürdürüyoruz.
Doğrudur, doğru.
Her muhtarın röportajına yazdık. Muhtarlara verilen aylık ödenek yetersiz, en az asgari ücret seviyesine yükseltilmesi gerektiğini belirttik ve neticede de başarılı olduk. Çünkü neden başarılı olduk? Gazetemizin her sayısını Cumhurbaşkanı, Başbakanlık, bütün bakanlıklara gönderdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdik. Üç büyük partinin genel merkezine gönderdik. Ve bazı daha önceki sayılarımızda il milletvekillerine bizzat gönderdik. Neticede muhtarların maaşını yükseltilmesine vesile olduk. Ee, onun için de biz bir dönem muhtarlık yapan arkadaşlarımıza bir dönem daha köy veyahut da mahalle halkının bir şans vermesini istiyoruz. Çünkü zor zamanda muhtarlık yaptılar efendim.
E, muhtarım, e, köyümüzde e, bu ne hizmetlerimiz eksik kaldı efendim?
Hizmetlerimiz, vallahi hizmet daha çok.
Evet.
Çok yapacağımız hizmet, hizmet altyapımız yok.
Altyapımız yok. Doğru mu efendim? Köy konağımız yok.
Köy konağımız yok, çocuk parkları yok, düğün salonumuz yok.
Çocuk parkımız yok. Evet, bu hizmetlerimiz yapılmasını istiyoruz.
Evet. E, bir mezarlığımız var, onun ihate duvarı yok. Ona da müracaat etmişim.
Evet.
En kısa zamanda onlar da çözülecek.
Evet, bu da çok önemli bir e, hizmet yapılıyor.
E, he, şu anda beş tane menfezimiz e, yapılıyor. He, bugün betonunu döktük. E,
Gördüm efendim, orada yol kapanmıştı.
he, onları yapmaya çalışıyoruz.
Orada yapıyor. Arkadaşların çalışması devam ediyordu.
Elimizden gel, geldiği kadar işte biz de siyasilere başvuruyoruz.
Evet.
E, onun, onun için e, çalışmaya devam. E, durmak yok, yola devam.
Çalışmalara devam ediyoruz. Evet. Biz de inşallah e, tekrar seçileceksiniz. Zaten biz de seçilmenize aracı olmak istiyoruz. Köy halkının da sizi desteklemesini istiyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Ee, en azından e, gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, yani parke taşı yaptırmış, e, sokaklarımıza çamurdan kurtarmış muhtarımız, yolları yaptırmış.
E, evet. Evet.
Yani acil ihtiyaç yol, su, elektrik, bu hizmetleri muhtarımız tamamlatmış. Onun için diğer hizmetler e, aciliyet sırasına göre yeni dönemde yaptıracağını belirtiyor. Biz de yapılması hususunda gazetemizin gücünü kullanarak yetkililere bu hizmetlerin yapılması gerektiğini güzel bir şekilde yazılarımızda görsel olarak da e, yazarak e, yapılmasına öncülük etmek istiyoruz. Efendim, bu köyün son köy muhtarısınız. İki dönem muhtarlık yaptınız ama köyümüz otuz Mart'tan sonra yapılacak seçimlerden sonra tüm şehir yasasıyla birlikte mahalle oluyor.
Evet.
Onun için de tarihe geçmiş oluyorsunuz.
Evet.
Bu köy halkına veya Kırıkhan halkımıza bu köyün son köy muhtarı olarak ne mesaj vermek istersiniz efendim?
Ya o mesajım e, birlik beraberlik içerisinde bu otuz Mart'ta yani önümüzde çok önemli bir seçim var.
Evet.
E, birlik beraberlik içerisinde e, inşallah bunu rahatlıkla geçiririz.
Evet.
E, bütün e, halkımıza, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
<laughs> Şah, şahsınıza, bütün gazetenize teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler.
Bu fırsatı bize tanıdığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, var olun.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok güzel ifade ettiniz. Önemli olan e, ülkemiz için ne hayırlıysa onun olmasını istiyoruz.
Birlik beraberlik, birlik beraberlik.
Birlik, beraberlik her zaman önemli.
Evet, ön planda, evet.
Sizin de bu cümlenizi manşet olarak taşıyacağız gazetemize.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet sayın izleyiciler, muhtarımızın evinin önünde çok güzel çiçek ağac, çiçek var. E, Ne olduğunu bilmiyoruz. Sizin de görmenizi istiyoruz. Gördüğünüz gibi çok harika bir çiçek.
Şu taraf daha güzel.
Orada da burada da daha büyük e, şekilde var. İlk olarak görüyorum bu çiçeğin e, ismini muhtarımız da bilmiyor.
Bahar çiçeği.
Bahar çiçeği, evet, hanımı e, e, muhtarımızın eşi bahar çiçeği olduğunu söyledi. Muhtarımızın evi çok güzel, e, ovanın ortasına kurulmuş harika bir yerde evi var. Aynı çiçeğin bir ben e, aynısından burada da var gördüğünüz gibi. Bir de burada. Bu çiçeğin adı ne yenge?
Sarı.
Evet, e, muhtarımızın iki tane de çok güzel e, köpekleri var. Biri beyaz, biri sarı. Evet, şurada yakınlaştırıyoruz. Çok güzel. İsmi neydi? Pamuk'tu değil mi efendim bu köpeğimizin? Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi biz de hayvanları çok seviyoruz. E, muhtarıma da teşekkür ediyoruz.